Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize mutlu pazarlar, güzel günler diliyorum. İyisinizdir diye umuyorum arkadaşlar. Bugün de yine her gün olduğu gibi sizler için niyetlendim ve izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız sizlere de bir hatırlatma olsun. Kanalımda her gün sizin için izleyene özel kahve falı yorumluyorum. Sizler de videomu beğeniyorsanız, düzenli olarak takip ediyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz memnun olurum dedikten sonra yorumuma geçeceğim. Ama son bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Biliyorsunuz burçlar için de 2023 yılı yorumu yapıyorum. Son bir burcumuz kaldı, balık burcu. Balığa kadar olan bütün burçları çektim. Kanalımda videoları mevcut arkadaşlar. Burcunuzun falını da izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Balık burcunu da bugün çekmeyi planlıyorum. Yani bir aksilik olmazsa akşam da balık burcunun videosunu sizlerle paylaşacağım. Onu da kaçırmayın diyorum balık burcu olanlar için arkadaşlar. Ve hemen şöyle fincanınızı açıyorum. Dileklerinizi, niyetlerinizi tutun. İnşallah güzel şeyler çıkar diyerek. Evet. Aktığı için hemen başlayamıyorum arkadaşlar. Evet. Sanıyorum içinizden bir sıkıntıyı böyle parça parça atıyorsunuz. Gördüğünüz açarken de şöyle içinde sizlere göstereyim. Sizler de bakın. Ben de yorumuma geçeyim. Evet. Bir sıkıntıyı parça parça attınız arkadaşlar dediğim gibi. Bir süredir içinize sıkıntı yaptığınız bir şeyin etkisi üstünüzden gidecek. Yani bir süredir aslında özellikle bir şey olması gerekmiyor ama hani burada bir dakika arkadaşlar, şurada kahve sıçramış, onu da silmek istiyorum. Evet. Şimdi böyle bir süredir depresyondaydım ya da bunalımdaydım, canım sıkılmıştı. Belki havadan dolayı bile böyle hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun sıkıntısını üstünüzden atmaktan bahsediyor. Parça parça atıyorsunuz, üstünüzdeki o kötü enerji gidecek kısaca. Bunu söylüyor burada. Arkadaşlar bir kapı var. Şu kapıyı görüyor musunuz? Bakın göstermek istiyorum. Fakat üstü bir kalp şeklinde. Yani bunu aşk demeyelim ama duygusal bir konuyla alakalı size açılacak bir kapı var. Yani yeni bir tanışma gibi aslında. Yeni bir arkadaşlık, yeni bir dostluk, yeni bir ilişki veya da yani bir şans bu. Size bir kapı açılacak diyor ama bu maddi bir konuyla alakalı değil. Duygusal bir konuyla alakalı. O yüzden evet, böyle bir şey olabilir. Bir vadeye kadar, bir hafta veya maksimum bir aya kadar böyle bir şey var. Yeni bir başlangıç fakat uzun sürecek bir dostluğun ya da dediğim gibi uzun sürecek bir ilişkinin başlangıcı gibi olabilir arkadaşlar. Çünkü net bir şekilde bir kapı kalp şeklinde çıkmış burada.
Şimdi burada da iz takip eder gibi önünüzde bir yol sanki dikkatlice inceliyorsunuz. Bir konuda araştırma içindesiniz veya da şüphelendiğiniz bazı durumlar mı olduysa artık arkadaşlar bir sonuca varacaksınız. Zihninizde düşündüğünüz şey neyse bunu destekler nitelikte bazı şeyler buluyorsunuz kısaca. Böyle bir durum var. Yani neyden şüphelendiniz ya da neyin araştırmasını yapıyorsunuz bilemiyorum ama bir sonuca varmaktan bahsediyor bununla ilgili. Böyle bir bilgi toplamak gibi. Bir şeylerin araştırmasını yapıyorsunuz sanki. Bir kişiyle alakalı olabilir, bir konuyla, bir yerle alakalı olabilir. Belki iş başvurusu yapıyorsunuz, siz de oraları araştırıyorsunuz. Hani bununla ilgili bir neticeye varmaktan bahsediyor. Böyle bir durum yansımış. Evet. Kendini gizleyen birisi var. Bakın şurada bir insan suratı görünüyor mu bilemiyorum bakın. İnsan suratı ama yani cadı gibi de çıkmış arkadaşlar. Bunun bu şekilde çıkmış olması belli ki sizi gizli gizli izleyen, uzaktan takip eden fakat nasıl diyeyim hani böyle kıskanan mı desem, çekemeyen mi desem böyle bir kişi var. Yani iyi niyetli değil, uzaktan gözlemliyor gibi. Böyle bir kişi var, gizlenmiş bir şekilde duruyor burada. Fazla ilgi veya da fazla sık boğaz etme gibi bir durum sizi çok bunaltmış arkadaşlar. Böyle birisi görünüyor. Sürekli görüşelim mi diyor veya sürekli kendini mi anlatıyor veya yakınlaşıyor dibinizde, dibinizden ayrılmıyor olabilir arkadaşlar. Burada bir nasıl söylesem yani kırmadan sınır koyarak orta yolu bulmanız gerekiyor. Çünkü tavrı hoşunuza gitmiyor. Biraz fazla mı laçkalaşmaya başlamış diyeyim. Yani daha da uygun kelimeyi bulamadım ama ya hani belki yüz bulup çok mu sık görüşmek istiyor ya da yani tamam ilgi güzel ama bu kadar da üstüme düşülmesin mi diyorsunuz veya çok konuşuyor ben onu dinlemekten yoruldum dediğiniz böyle bir kişiye net bir şekilde yansımış. Dediğim gibi orta yolu bulmak tamamen size kalıyor burada. Yoksa siz hayır diyemediğiniz ve o sınırı kibarca koyamadığınız sürece hep aynı şeyler devam edecekmiş gibi duruyor. Hayatınızda bir yavaşlık var. Nasıl söyleyeyim? Bir şeyler olmuyor değil. Oluyor ama yavaş oluyor. Bunun da kendinize hep uzun vadeli planlar yapmanızdan kaynaklı. Bu yavaşlığın sebebi bu. Gerçekçi olacağım derken yavaşlığı getiriyorsunuz. İşte 10 yıla kadar bir ev alacağım diyorsunuz. Ama neden 10 yıl mesela? Yani bunu bu şekilde söylerseniz bilinçaltınıza gerçekten de o süreden önce alamazsınız o evi. Siz 3 yıla kadar deyin de hadi bu süre 5 yıla uzasın. Ama 10 yıl dediğiniz zaman hani bu süreyi uzatıyorsunuz. Ya ben şu an örnek olarak verdim ama bir şeyleri isterken hep böyle kendinize uzun bir süre veriyorsunuz. Bu da yavaşlığı getiriyor. Halbuki daha kısa süre verseniz daha hızlı çalışacaksınız ya da oldurmaya çalışacaksınız diyeyim onu.
Ve bu gerçekten fark eder. Yani çok şey fark edecek hayatınızda ama bunu yapmıyorsunuz. Biraz buna geçiş yapmanız gerekiyor. Yoksa bu yavaşlıktan şikayet edersiniz hep. Bir şeyler çünkü olmuyor değil, oluyor. Ama dediğim gibi yavaş oluyor. Bundan bahsetmiş. Burada bakın bir balık var ama şimdi gösterebilecek miyim bilmiyorum. Şurada geldiği yerden sürükleyerek iz bırakarak gelen bir balık var. Yani bir kısmet var ama geliyorum diyor adeta. Hani öncesinden haberini almak, gümbür gümbür gelmek, herkese duyurmak gibi bir kısmetin gelişi var. Bakın bu para da olabilir. Gerçekten bir ilişki de olabilir. Herkesin hayatında beklentisi farklı çünkü bu kısmet sizin istediğiniz bir şey çünkü. Sürüne sürüne böyle iz bırakarak geliyor olması gayet gümbür gümbür herkesin duyacağı bir gelişi olacak bunun. Bu paraysa da böyle olacak. Biraz sesli olacak diyeyim. İlişki ise de böyle belli bir hayranlık uyandıracak ve birileri bunu bilecek. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bir 9 vade görüyorum. 9 gün veya 9 haftaya kadar böyle bir kısmet gelecek. Kısmet yakalayacaksınız. Telefonda konuşacağınız, yani bu yüz yüze alacağınız bir haber değil. Telefonda konuşacağınız birinden fazlaca haber alacaksınız diyor arkadaşlar. Toplu bir şekilde, yani duymadığınız ne varsa sanki hepsini aynı anda size getiriyor gibi bu kişi. Hani böyle bir durumdan söz etmiş. Baya baya çünkü uzun bir telefon konuşması gibi diyeyim arkadaşlar. Hem sizinle alakalı hem de çevrenizden başka insanlarla da alakalı birçok haberi bu kişiden alacaksınız. Bakın burada da bir göz var. Yani şöyle diyeceğim aslında. Sizde hep şöyle bir şey var. Birileri sizi izliyor, birileri sizi takip ediyor, birileri sizi kıskanıyor ama bunlar hep gizli. Göz önünde değil. İşte bu beni kıskanıyor diyerek elinizle göstereceğiniz kadar belli değil. Hani ne alaka, ilgilenmiyorum, umurumda değilsin gibi bir görüntü çizip ama gizli gizli şöyle bir takip edilmeniz durumu var arkadaşlar. Bundan söz ediyor burada. Çünkü bu gözlerin hep gizli olması, farklı farklı yerlerde olması. Bakın bunu da söyleyeyim. İşte belki aklınıza direkt bir yer geliyordur. Ya iş arkadaşlarım böyle veya akrabalarım böyle. Hayır. Burada diyor ki akrabalarınızın arasında da vardır böyle bir sizi uzaktan izleyen kişi. İşte iş arkadaşlarınızın arasında da var, komşularınızda da var gibi gibi. Şimdi benim söylediklerimi de yanlış anlamayın. Ben insanlar kötüdür vesaire demiyorum. Bu bir duygu arkadaşlar. Kıskançlık bir duygu ve insanlar bunu engelleyemiyor olabilirler. Yani size bir zararları da yok esasına bakacak olursanız. Belli ki dikkat çekiyorsunuz. Bu da kıskanmalarına neden olabilir yani. Hani ben kötülemek adına da söylemiyorum bunu. Çünkü bir zararları yok. Ama böyle bir izliyorlar da. Takip etmeden de duramıyorlar açıkçası. Bunu söylemek istedim.
Uzaktaki biriyle aranızda bir bağ var. Ya fiziksel mesafe olarak uzaklaştığınız biriyle hala ikiniz de birbirinizi düşünüyorsunuz. Ya da gerçekten çok sevdiğiniz biriyle bir süre ayrı kalacak olabilirsiniz. Hani eşim çalışmaya uzağa gitti, şehir dışına, yurt dışına gitti vesaire gibi. Çünkü uzaktaki iki kişinin arasında böyle görünmez bir ip var gibi arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bundan bahsetmiş burada da. Evet. Mecburi bir ziyarete gideceksiniz galiba. Çünkü memnun değilsiniz. Ben neden buradayım hissi var üstünüzde. Bu iş için vesaire değilse normal ilişkilerinizde daha fazla hayır diyebilmelisiniz aslında. Yoksa gittiğiniz yani bu şekilde gittiğiniz birçok yerden mecburiyet hissine kapılarak pek çok yere gitmek zorunda kalabilirsiniz diyeyim. Cümleyi de toparlayamadım ama burada bir mecburiyet hissiyle daha çok fazla yere gidersiniz diyor. İşte bu bir iş içinse evet, iş yemeğine mecburen katılıyorum. İşte katılmak zorunda hissediyor. Şimdi bu başka bir şey. Ama sizin mecburiyetleriniz aslında görünürde mecburi olmadığınız ama sizin kendinize mecburi diye kodladığınız bir şeyse eğer, gerçekten böyle yarısından fazlası, gittiğiniz yerlerin yarısından fazlası sizin için bir sıkıcı, yani sıkıcı böyle aktivite gibi görünüyor dışarıdan bakınca ama sıkılıyorum çünkü zorla gidiyorum. İşte akrabamın düğününe, nınısının nınısının düğününe mesela niye gidiyorum ben? İşte ayıp olur gibi. Şimdi ben kimse gitmesin de demiyorum ama burada canınız istemediği halde, hatta o kişiyi sevmediğiniz halde bile aman laf söz edilmesin diye yapılan şeylerden bahsediyorum. Bazen de laf sözün edilmesini gerçekten takmamak gerekiyor. Ama böyle bir ortamda bulunacaksınız yani yakın bir zamanda. Bundan bahsetmiş. Evet. Bir de güzel bir görüşmeniz var. Sanki böyle birkaç kişi, 3-4 kişi bir araya gelmişsiniz. Bir plan program, böyle eğlenceli bir gün bir şey mi planlayacaksınız bilemiyorum. Ama böyle bir araya gelmiş yakın bir zamanda, 1-2 hafta içerisinde böyle bir şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugün de kahveyi hep kenarlara döktüm. Neyse şöyle silelim hemen burayı da. Evet. Elimi de kahve yaptım. Evet. Mümkün olduğunca sizler de görün istiyorum.
Yani şöyle diyeceğim, unutulmuş ama zaman zaman kendini belli eden bir öfke var geçmişten gelen bir kişiye karşı. Yani şu an için yeni yaptığı bir şey yok belki ama geçmişte şöyle demişti, ben bunu unutmadım aklımda dediğiniz, bakın böyle bir şey var. Ya size ağır bir laf söylemiş ya sizi küçümsemiş bir şekilde hırs yapmışsınız gibi. Bu kişiyle bir yüzleşmeniz olacak ama bir 30-40 günü var. Fakat bu hani şöyle yüzleşme dediğime bakmayın. Yani size işte ya sen o sınavı kazanamazsın der. Siz kazanırsınız, geçersiniz ve üstü kapalı bir yüzleşme yaşarsınız karşısında. Sınavı da geçtim ne düşünüyorsun dersiniz mesela imalı bir konuşmayla. Hani böyle bir şey de olabilir. Bu bazen yakınlarımıza karşı bile olabilir ki hatta en çok yakınlarımıza karşı zaten böyle alınırız, güceniriz ya sevdiğimiz insanlara karşı. Bundan dolayı da arkadaşlar böyle bir durum yakın çevrenizden olabilir. Ya bu arada birisi sanki böyle bir yorum yapmıştı. Hani yakın çevremizden kimseye güvenmeyecek miyiz böyle diyorsunuz diye de arkadaşlar ona da bir açıklık getireyim. Şimdi düşmanlarımız uzakta değil. Hani benim Instagram hesabımdan da tek paylaşımım. Orayı da aktif kullanmıyorum arkadaşlar. Keşke kullanabilsem, vaktim olmadığı için Instagram'ı da aktif kullanamıyorum ama orada tek paylaşımım var. Orada da Yeşim Salkım'ın bir sözü vardı. Benim hiç yabancı düşmanım olmadı. Hepsiyle bir kahve içmişliğim var diye. İşte bu sözü duyduğumda gerçekten çok mantıklı gelmişti. Kendi hayatıma baktığımda da öyle. Düşmanlarınızı uzakta ararsanız zaten hata yaparsınız. Ben olmayan şeyleri söylemiyorum ki ya da hedef göstermiyorum. O yüzden yorumlarım kişisel de algılamayın bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Bazen örnek veriyorum çünkü kişisel algılayabiliyorsunuz. Onu da bir hatırlatmak istedim. Bu arada hane içinizde bakın iki tane göz aydını var. Biri sizinle, biri de hanenizdeki başka bir kişiyle alakalı yaşanacak bir gelişmeden bahsediyor. İşte aileden kaç kişiyseniz bilemiyorum ama belki biri sizsiniz, biri eşiniz, biri kardeşiniz gibi gibi yani. Eşiniz yoksa işte kardeşiniz olabilir gibi. Şu an örnek veriyorum. Ama iki farklı gelişme aynı anda, sanki aynı gün, aynı anda paylaşılacak bir şeyden bahsediyor. Böyle bir durum 15-20 güne kadar böyle bir şeyi paylaşacaksınız. Aynı çatının altında aynı gün ikiniz çifte mutluluk. Yani siz bir şeye sevinip onun mutluluğunu paylaşırken o da başka bir şeye sevinip sizinle onun mutluluğunu paylaşacak. Böyle bir durum. Şimdi çok fazla önlem alıyorsunuz. Hani gelecek kaygısı çok fazla bugünden sizi sarmış. Ama hiç hiç olmayacak küçük ihtimaller için bile fazlaca uğraşıyorsunuz, efor sarf ediyorsunuz. Bu kadarına gerek yok. Biraz da akışına bırakın. Tabii ki tedbirli olmak çok güzel bir şey ama hani bir olayın 5 farklı seçeneği varsa 5'ini de düşünüp planlayıp ona göre ekstra ekstra önlemler almaktan bahsediyorum. Bu sizi yorar. Bunun böyle bir durum var burada açıkçası. Bundan söz ediyor.
Bir de yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiğiniz bir şeyden vazgeçmenin eşiğine gelmişsiniz. Mücadeleye devam mesajı var burada size. Yani ne şu ara bir şeylerden vazgeçmeyi mi düşünüyorsunuz? Ya olmayacak galiba, vaz mı geçsem? Şimdi evet, bazı şeyleri de çok zorlamamak gerekir. O da ayrı bir şey ama burada ciddi anlamda bir emek harcamışsınız. Tam olmak üzere ama artık sabrım yok, istemiyorum gibi bir duyguya mı geçiyorsunuz bilemiyorum ama biraz daha sabretmenizde fayda var. Burada bunu gösteriyor. Bir de kendinize bir takım kurallar koyuyorsunuz. Şimdi biz şöyle diyeyim aslında. Yani biraz ağır diyeceğim. Hani bir başkasının size kural koymasına gerek kalmadan siz kendi kendinize şunu yapamazsın, bunu edemezsin. Hani şey gibi dışarıdan birisi der ya, ya sen artık evli barklı kadınsın. Hani bu sana yakışır mı? Bu saatte de eve gelinmez. Şu yapılmaz. Mesela bunu başkası değil de siz kendinize söylüyorsunuz gibi. Şu an örnek verdim ben, dediğim gibi farklı bir şey olabilir. Ama ya da işte bir amacınız var, belki onun için mi yapıyorsunuz? Ya ben çok para kazanmalıyım. Benim hiç artık cilt bakımına falan para harcayamam. Sadece çocuklarım için para harcayabilirim gibi bir şey mi? Yani kendinize bir takım sert kurallar koyuyorsunuz ve kendi kendinizi eleştiriyorsunuz. Kendinize bu kadar sert davranmayın diyeceğim. Gerçekten sert davranıyorsunuz çünkü. Burada buna dikkat çekmiş. Bir de hane dışınızda aydınlık bir kalabalığınız var. Ama burada sanki insanlar birbirleriyle tanışıyorlar gibi yeni gireceğiniz bir ortam olabilir. Çünkü tokalaşmalar var arkadaşlar. O yüzden yeni bir çevreye dahil olabilirsiniz. Bir aya kadar, yani maksimum bir ayı bulmaz bile belki ama şöyle biraz daha belki yeni yılı bulabilir diyeyim. En azından 20 gün gibi bir süre. Ama bir takım tanışmalar var. Yeni bir ortama, yeni bir çevreye dahil olabilirsiniz. Fakat güzel, aydınlık, temiz bir çevreden bahsetmiş burada da arkadaşlar. Evet, bugün de falımızın burada sonuna geldik. Buraya kadar geldiğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Balık burcunun videosu da gelecek arkadaşlar. Burcunuzun videosunu da izlemeyi unutmayın. Burcunuz balıksa da dediğim gibi akşam videosunu çekiyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.